Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Rusya devleti tamamen karıştı. Putin koltuğunu kaybetmek üzere. Moskova'dan elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimize aktarıyoruz. Kıymetli dostlar, Rusya'nın bir kentinde bir grup protestocu Covid-19'la mücadele kapsamında uygulanmış kodla ilgili tepki göstererek devlet binasına yürüdü. Rusya'nın bazı kentlerinde Putin'e karşı ayaklanmalar devam ediyor. Covid-19'la mücadele kapsamında uygulanmış zorunlu girişe karşı çıkan bazı topluluklar Putin'e karşı yürüyüş yaptı. Değerli takipçilerimiz, Rusya gün geçtikçe karışıyor. Rusya'da koronavirüs salgının yayılması üzerine bazı önlemler bölgesel bazda yeniden uygulanmaya başlandı. Bir tane kentte devlet daireleri, alışveriş merkezleri gibi yerlere koronavirüs testi zorunluluğu getirince Putin'e karşı tepki ve öfkeler arttı. Çıkan arbedede bazı kadınlar güvenlik görevlilerini darp etti. Protestocuların önüne set oluşturan güvenlik güçlerinin turnikelerden geçilmesine izin vermemesi üzerine göstericiler bir süre sonra binayı terk etmek zorunda kaldı. Kıymetli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki güzel videolarımıza buluşmak ümidiyle diyerek hoşça kalın, esenlikle kalın.